Hadi Elif ne diyor?
Şimdi <clears throat> size bir şey göstereceğim. 3000 görüntülenmem var. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Videom bu. İzleyelim. Videom buydu. Bakalım başka görüntülenmem. Bakın 1'de 6000, 2000, 1900 görüntülenme, 1000 5000 görüntülenme. Yorumlar şunlar. Bike. Bunlar hiç olumsuz yorum yok. Bunlar. Yani bence iyi. Kanalıma abone olun lütfen. 39 aboneyiz. Bir abone olursak 40 abone oluruz. Bay bay.